Hayatımızın en değerli sermayesi nedir diye sorsam birçoğumuzun aklına farklı şeyler gelebilir. Belki para, belki sağlık, belki de sevdiklerimiz. Ancak İslam bize öyle bir hazineden bahsediyor ki diğer tüm değerlerin temelini oluşturuyor. Zaman. Kaybedilecek birçok şey geri getirilebilir belki ama akıp giden zaman asla geri dönmez. O halde gelin zamanı nasıl bir nimete dönüştürebileceğimize yakından bakalım. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de defalarca zamana yemin etmektedir. Mesela Asr suresinde asra yemin ederim ki insan gerçekten ziyan içindedir buyurarak zamanın ne kadar kıymetli olduğunu ve onu doğru değerlendiremeyenlerin hüsrana uğrayacağını bizlere bildirmektedir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da hayatıyla bizlere en güzel örnek olmuştur. Onun her anı planlı, dengeli ve bereketliydi. Sabahın erken saatlerini değerlendirir, işlerini öncelik sırasına koyar ve boş vaktini faydalı işlerle geçirirdi. İki nimet vardır ki insanların çoğu bu nimetleri kullanmakta aldanmıştır. Sağlık ve boş vakit. Hadis-i şerifiyle de boş zamanın kıymetini bizlere hatırlatmıştır. İslam alimleri de asırlar boyunca zamanın önemine vurgu yapmışlardır. Hasan el-Benna, Müslümanın vaktinden daha kıymetli bir şey yoktur diyerek zamanın ne kadar değerli bir emanet olduğunu özetlemiştir. Peki bu değerli bilgileri şu an hayatımıza nasıl uygulayabiliriz? İşte bununla ilgili birkaç pratik yöntem. Niyetinizi tazeleyin. Her işe başlarken Allah'ın rızasını gözetmek yaptığımız işlere bereket katar ve zamanımızı daha anlamlı kılar. Planlı olun. Günlük, haftalık, aylık, hatta yıllık hedefler belirleyin. Bir takvim veya not defteri kullanarak işlerinizi, ibadetlerinizi planlayın. Önceliklerinizi belirleyerek önemli işlere daha fazla zaman, daha fazla emek harcayın. Teknolojiyi bilinçli kullanın. Sosyal medya ve diğer dijital araçlar zamanımızın büyük bir bölümünü çalabilir. Bu araçları faydalı amaçlar için kullanmaya özen gösterin. Bilinçli kullanım alışkanlıklarını geliştirin. Hayır demeyi öğrenin. Vaktinizi boşa harcayacak, sizi hedeflerinizden alıkoyacak gereksiz isteklere hayır diyebilmek önemlidir. Sabah erken kalkın. Peygamber Efendimizin sünnetine uyarak sabahın erken saatlerini değerlendirin. Bu vakitler hem daha bereketli hem de zihinsel olarak daha dinç olduğumuz zamanlardır. Dengeyi koruyun. İbadetlerinize, ailenize, işinize ve kişisel gelişiminize zaman ayırarak hayatınızda bir denge oluşturun. Unutmayın, İslam bize her konuda ölçülü olmayı emreder. Boş vakitlerinizi değerlendirin. Bekleme alanları, yolculuklar gibi boş anlarınızı kitap okuyarak, tefekkür ederek ve faydalı bilgiler öğrenerek değerlendirebilirsiniz. Kendinize zaman tanıyın. Yoğun temponun arasında dinlenmeye, tefekküre ve kendinizle baş başa kalmaya da zaman ayırmayı unutmayın. Bu ruhsal ve zihinsel sağlığınız için de önemlidir. Zaman sadece geçip giden bir olgu değildir. O Allah'ın bize sunduğu eşsiz bir fırsattır. Her bir saniye hayatımız için yatırım yapma imkanı sunar bize. İmanımızı güçlendirecek salih ameller işlemek, kendimizi geliştirmek, sevdiklerimize zaman ayırmak ve topluma faydalı olmak için zamanımız var. Unutmayın, zamanı doğru yönetmek sadece daha üretken olmak anlamına gelmez. Aynı zamanda daha huzurlu, daha mutlu ve Allah'a daha yakın bir hayat sürmemizi sağlar.